Oh be şükür şu adamı indirdim de. Lan. Bir adam daha var. Ha ha ha, bizi yenemeyeceksiniz sizi küçük pislikler. Sen öyle konuşma lan tipsiz. <laughs> Gelmedi ki bana bir şey. Sniper alır seni kafanı uçurur. Uçuramadın ki. Yeter lan. Ne sıkarım senin. Vurulmadım ki. Vurulmadık ki. Geber. Ve adam. Aa. Kötüydüm ama ben sizi yenerim. Geber oğlum. Sen beni yanlış anladın. Geber. Be adam. Hayır. Şey çalıştırmam gerekiyor. Gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Şebeke. Aa! Ezdi lan beni. Aa! Bunu. Oh. Lan lekelerim silinmiş. Neyse. Bir an önce çıkmam gerekiyor. Nasıl atladığımı bilmiyorum. Burada yalanlar vardı. Ha. Rus çetelere hala vardı lan. E biz nasıl yapacağız oğlum? Bir tane adam öldü. Bizim adam. Yani sizden. Kanka. Kanka ben ne yapayım şimdi? Seni vuracağım. Niye oğlum? Ben ne yaptım? Ne vuruyorum lan? Şimdi sana özel bir ilaç deneteceğim. Lan hayır, yoksa bu ilaç mı? Aa, zombi.
Lan ne yaptın? Tamam, şimdi daha iyisin. Lütfen arkadan bir Rus çetesi çıkmasın. Hayır. Hayır. Oh, oh be. Yanacak galiba. Çöker birazdan. Burası. Nasıl lan? Yani şu anlamda. Aa! Kaçalım. Oh! Oğlum enkazın altındayız şu an. Kıramayız ki. Kıramayız. Adamlar nasıl bir beton yapmış. Ya oğlum senin memleketin vallahi hiç güzel. Sen nasıl konuşuyorsun lan? Öldürüyorum seni. Lan hadi. Kaldıramam ki. Oğlum bence birileri gelsin öyle. Lan ne oluyor? Daha çok böyle asılı kalacak mıyız? Galiba bir yardım sesi geliyor. Bir dakika, iletişime geçeyim. Oh, hayır lan, kafan koptu. Oğlum sen nasıl rahmetli oldun? Bütün arkadaşlarımı kaybettim ben. İkisi yanarak öldü. Bunlar vurularak ve enkazın altında öldü. Nasıl bir şey lan? Çıkalım. Şimdi Türkiye'ye gitme vakti geldi. Selamünaleyküm. Нетка. А. Почему нет? Какой чату? Dur. Helikopter mi ya? Burcu. Şamrıya. Tamam. Türkiye.
Çok iyi iş. Ha, oraya. Şimdi ben bir gideyim sağ. Aga be. Lan en azından gidiyorum be şükür. Aa, kulum. Al bir şey yok. Havalanıyorum. Evet ve işte gidiyoruz Türkiye'ye. Türkiye İstanbul'a. Kanka. Oğlum ne yapıyordun? Ya. La bizimkiler öldü mü? 4 kişi. La sen nereden çıktın? Ben de vardım, beni almayı unuttular. Ha tamam. Oğlum bir şey yap, sen nasıl geldin? Ha, güzel ya işte. Kıyafetlerin nerede oğlum? Nasıl lan? Lan SCP Vakfı'na inmişsin. SCP bu mu? Tamam. Tamam. Isırmam seni. Korkma. Vur lan iğneyi bana. Güdümlük. Buna da vur. Evet, tamam. Şimdi sen bir daha düşün bakalım. Oğlum sen nasıl yapıyorsun onu? Tabii oğlum gittik işte. Nereye gittin? Nereye oğlum? Nereye? Nereye? Rusya'ya gittik. Nasıl Rusya? Rus çeteleriyle savaştık. Ha. Neyse en azından SCP'yi öldürdüm lan. Bu normal ölmüyor. Ölmüyordu. Nasıl lan? İksir. İksir mi? İğne lan o. Şırınga. Şırıngayı batır. Anladım. Üstte zombiler var. Üç tane.
Böyle üstte bir tane virüs iğnesi var. Adam batırdı. Oğlum gene mi virüs ya? Hem Rus çeteleri hem bu virüsler. Ha, bilmiyorum oğlum. Ne yapacağız? Bunu da eğitim aldım. O kadar yaşadık lan. Ben bunu atacağım. Tam girerse alkış yapacaksınız. Oha lan. Adam nasıl soktu oğlum? Tabii oğlum. <laughs> Bunun da eğitimini aldık. Nasıl lan? Sen eğitim almamışsın ki. Ya düpedüz bakmışsın, öyle öğrenmişsin. Neyse oğlum. <clears throat> Neyse oğlum. İyi en azından. İyi bence. Ya iyi işte, uzatma. Bence de. İnşallah o çeteler gelmez. Valla takip ediyor olabilirler. Bir tane gelmiş galiba. Aptal. Oğlum ters tutmayı da mesela şu arkadaş gibi. Ya oğlum böyle işte. Neyse oğlum, bir sonraki bölümde size öğretirim. <clears throat> Tamam mı? Poligona gideriz, öyle öğretirim. Nasıl sıkacağımızı. Hatta şu teröristler var ya, onlardan yakalarsak çok iyi olur. Size vurdururum. Tamam.